tamamımıza gələn hər bir kəsə <türlük> <Çox> sağ olun. dostlar, tut, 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 sağ olun. Bu ayda da keçə bir dənə winimiz gəlir. F19 Hero Teti Əliyev üçün nəsib ilə çox super bir dənə takım şəklində oyun çıxardırıq. Buyurun izləyin, baxın. İzleyib dəstək olun hər bir kəsə. Təşəkkür edirəm. Çox sağ olun. Abunə olun. İnşallah çox gözəl videolarımız davamlı gələcək. Hareket var hareket. Ona getireceğim burada onu. var. Biri buradan Hana Bir de buradan Ha göz göz internet kesildi. Ne bilmiyorum. Yani. <laughs> Bakalım. Dur. Bir başa skula girdi ha. Abi skula girdi. Gel buraya. Yine yanına geldi. Dondu. Bak lan bacım. abi. Bunlar rozak. Mark the location. <AUL1> Aburajimamız lazım de. O leşmi oradan salabilirsiniz. Abi yukarı. Tekabul, tekabul, tekabul. Yıbra mı bu? Boyut boyut mu? Şey. Oyna. Şey... Oyna da oyna. Oyna oyna. Ya yani bu stun bas. Eşeysen abi abi, <laughs> eşe sen abi daha bu dostum. Bomba mı? lan. Abi varsa maaşlık tripim benim onda var. Abi üç I got supplies. Hiç var doladı. Yo, kara M24 de. vardı var Ben ona göre. Bir tane de altı var siz sen verin. Yo yok altın sen var. Altın abi. Abi de Oy bura. Mark the vehicle. <laughs> Ama çok güzel var Abi ben vurma. Ha, onlar kovas kaçası değil ya bre. Onlar hara ha, kaçası. Oran bombalayın oraları. Bomba yok detersiz. Yok vardı. So I choose a lot in Awesome, awesome Oh you left on

Adam harda. Geçeceksin abi. Tut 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 tut. Okay. 3 nəfər qaldı. Mənim makasım dəyişmə. Olmson oynamayacağam, vurmur. Nədirsə, la-bla-vot. <laughs> Başın sağlı tepede. Arka tepe. Baba abim, abim de. Bak Aha, elde de bak. Başın sağlı. <laughs> ana bırak, ana. Kabağınıza, <laughs> kabağınıza olsun. Kabağınıza işte, tepede. Hasta var abi. Gel abi Gel Ya. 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 bir Ya. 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 Ya.

onun hancı darada Maşın diyan da Martin place'e gidiyor. السلام عليكم ورحمه الله